İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Olacak O Kadar televizyonu haber merkezinin hazırladığı haberleri izliyorsunuz.
Ülkenin canına okuduğu için okuma yazma bilmeyenlerin kursa gitme hevesi kursağında kalıyor sayın seyirciler. Yahu anam söylüyorum, benim herif izin vermez ya.
Kız anam belki verir.
Vermez.
Bak ben bir rakı çıkaram, kafa kıyak olsun, nasıl verir?
Aha bunu içecek, kafası dönecek, İzin yaşa.
He?
Karı! Neredesin lan?
Geliyorum anam, geliyorum. Gel hele anam, gel hele. Oo, baksana ne güzel sofra hazırlamışım. Bak neler koymuşum.
Olmaz.
Niye?
Ula bana böyle rakılı bir sofra hazırladığınıza göre benden bir şey isteyiniz. O olmaz.
Dedim sana olmaz diyor işte.
Ulan Maho, köye okuma yazma kursu açılmıştır. Nazom gitsin de okuma öğrensin. Hele izin ver kurban.
Olmaz ula, olmaz. Hayatta olmaz.
Haydi de gülü güle bağladım. Su gelir güldür güldür, gel de yar beni güldür.
Geldi. Bu sefer kesin izin verecek.
Öldür. Su gelir güldür güldür, gel de yar beni güldür. Bir damlacık kanım akmaz, öldürürsen sen öldür.
Maho.
Git lan işine.
Maho. Hemen, hemen.
Olmaz la. Okuma kursuna gitmek yok.
Dur kız, başka bir şey geldi aklıma.
يا بخت من يرضى بحاله. أحن لك قد ما حقدر، ما أنا قلبي حنون.
Bize de sana.
Ya Maho ne olur gidem.
Ne olur Nazo abla okuma kursuna gelsin Maho amca.
Bize de sana. Senin de babana söyleyeceğim ne haltlar karıştı değil mi? Bilir.
Yahu Gülo, biz işin iyice bokunu çıkardık anam be.
Kız anam ya okuma yazma kursunu aklından çıkaracaksın ya hediyeceksin.
Hiç olur mu kız? İnsan kocasını kendi elleriyle elin höstöröpöfüne ve...
Trafese.
E, her neyse travesene verir mi?
Kız anam onlar esnaf trafese değil ki. Çoban Hamdi'ye iricada bulundum ben.
Şimdi Çoban Hamdi benim kocama travesi olarak mı gelecek?
He.
Çoban abi. Aha bu kim?
Karşı köyün çobanı abla.
Bu ne Nazo? Bu ne hal ya? Ne oluyor lan?
Biz karşıki komşuya gidecek. Evde yalnız kalıp sıkılmayasın diye sana arkadaş çağırdık. Yürü kız.
He.
Gel Maho abi, iki çift laf edek gel.
Hadi yavrum, hadi yavrum.
Olmaz lan!
Ne olur, ne olur.
Olmaz lan! Olmaz! Ne? Olmaz lan! Gidin lan! Olmaz! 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 Hadi, hadi, hadi. Ulan!
La Maho, sen de az lavuk değilmişsin. Ne olur okuma öğrensen ha?
Ulan sen okuma mı öğrenmek istiyorsun?
Ha?
Yürü bakayım gel. Gel bakayım buraya. Gel buraya gel. Gel buraya gel.
Maho!
Gel buraya okumayı öğreneceksin ha.
Vurma!
Okuyup da ne olacak lan?
Vurma lan!
Ha? Ne öğreneceksin okuyup da? Gel buraya. Gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel yanıma.
Ya ne olur okusam ya.
Yanıma gel. Gel. Gel yanıma gel. Bak ne yazıyor gazete. Cezaevlerindeki suçlular af ile sokağa salındı. Kapkaç arttı. Kapkaç olaylarında onlarca kadın öldü. Milletvekillerinin sağlık harcamaları trilyonları bulurken S S K hastaneleri önünde kuyruklar uzadı. Bir banka daha hortumlandı. Yokluktan cinnet geçiren baba üç çocuğunu doğradı. Bir zengin düğününde dolarlar havada saçıldı. Yeni vergiler ve zamlar geliyor. Yeni medeni kanuna göre kadın ve erkek eşit sayılacak. Hadi hadi.
Ne oldu kız? Geliyor mu okula?
La domuzun kızı, kocam haklı. Okuyup da ne olacak? Bu haberleri mi öğreneceğim? Zaten yarım aklım var, o da gidecek. Sen de az lavuk değilmişsin ha.
Tüh, abo kız.
Bana ne ve bahanecilik yüzünden sistemle beraber vatandaş da sürekli kan kaybediyor.
iki bin bire üç yüz iki tek dosya.
Oh oh oh, getir bakayım şunları ya. Vay vay vay. Sen herkese karşı dava mı açtın kardeşim?
Evet hakim bey, ben herkesten davacıyım.
Anlat bakalım, nereden çıktı bu iş?
Anlatayım hakim bey. Ben o gün işimden çıktım. Evimin kapısına geldim.
Ana! Ne olmuş bu adama ya? Ha yaralanmış. Bir araba çarptı kaçtı herhalde. Dur bakayım. E aşk olsun komşu yani. Hiç vatandaşlık bilinci yokmuş sende.
Ne oldu ki?
Daha ne olsun? Adam yaralanmış senin kapının önünde yatıyor. Bir karakola bir hastaneye götürmüyorsun.
Adam benim kapının önünde yatmıyor. Senin kapının önünde yatıyor.
Baş tarafı senin kapının önünde.
Ama ayakları senin kapının önünde. İnsanı nereye götürürse ayakları götürür. Demek ki adam senin kapının önünde. Bak istersen ölçelim. Bak büyük kısmı senin kapının önünde.
Ne ölçüyorsun, ne ölçüyorsun ya? Hiç insanlık kalmamış sende.
Hadi be sen insan insanı aldır.
Hadi be sen de adamlara bak ya. Hakikaten vatandaşlık bilinci yok bunlarda. Gel kardeşim ya. Gel hoppa.
Buyur.
Ne buyuru komiser bey? Yaralı getirdim. Bizim kapının önünde sere serpe yatıyordu gariban.
Adresini söyle bakayım.
Sümbül Sokak on iki numara.
Aa, orası bizim alanımıza girmiyor maalesef. Sümbül Sokak altı numaraya kadar biz bakıyoruz ama altıdan sonrası aşağı karakolun alanı.
İyi aşağı karakola götürün o zaman.
Sen götüreceksin kardeşim, ben kendi alanımda olmayan bir olaya müdahale edemem.
Komiserim araba maraba yok, bacaklarım tutuldu. Adam bayağı ağır.
Aşağı karakol çok uzak değil, sık dişini, hadi güle güle.
Tamam, olay belki bizim bölgemizde cereyan etmiş olabilir ama bunun hastaneye götürülmesi lazım kardeşim. Hastanede yukarıki karakolun bölgesine giriyor. Sen şimdi bunu al oraya götür.
Komiser bey alın şunu Allah aşkına, öleceğim vallahi.
Yukarıki karakola kardeşim, hadi yukarıki karakola.
Doktor hanım, yaralı var.
Aa, yalnız bu hastanın durumu bizim uzmanlık alanımıza girmiyor. Başka hastaneye lütfen.
Doktor hanım ne diyorsunuz? Hastane hastanedir. Bakın adam ölecek.
Efendim olur mu? Hastaneler farklıdır. Ben uzmanlık alanımın dışındaki bir hastayla ilgilenemem. Lütfen gidin. Vakit kaybetmeyin.
İşte durum bu hakim bey. Herkesten davacı.
Anlıyorum ama bu ağır cezalık bir dava beyefendi. Bizim mahkeme bu davaya bakamaz. Sen davanı ağır ceza mahkemesinde açacaksın. Hadi güle güle.
Ülkede şüphe etmediğimiz tek şey kaldı. O da her şeyden şüphelendiğimiz gerçeği. Ne kadar borcum bakkal bey?
otuz milyon beş yüz abla.
Şu yirmi, şu otuz.
Eyvallah.
Yalnız bozuğum yok, şu yirmiyi de bozarsın.
Bozarım, bozarım, bozarım ablacığım, bozarım. Bozarım da sen bozuğum yok ayağına bize yirmi milyon kakalıyorsun. Bu sahte icabı.
Ne sahtesi ayol? Daha demin çektim bankadan.
Olabilir de bankanın gerçek olduğu ne malum?
Sen de haklısın da e, devlet bankasından çektim ama.
Daha şüphe uyandırıcı. Devletin gerçek olduğu ne malum? Kim bilir kimin devleti? Nerede bu devlet? Nerede bu devlet? Diye aranıyor millet. Sen nerede buldun milletin aradığı bu devlette çektin bu parayı?
Bakkal bey, politika yapacak halim yok. Evde misafirlerim bekliyor. Biraz çabuk olun lütfen.
Benim için fark etmez. Ben bir polisi arayayım. Lan çırak, tut şu tavşanı.
Aa, istemiyorum ayol, malları senin olsun deli mi ne? Allah Allah. Aa.
Bakkal haklı. Sahte bu para.
Gördünüz mü bayan?
Hayır, bu polisin polis olduğu ne malum?
E bakın üniformam var. Polisim ben. Ayrıca kimliğimi göstereyim. Polis.
Bir dakika. Bu patates baskısı. Bu üniformanın da herhangi bir terzinin elinden çıkmadığı ne malum? Oluyor böyle şeyler efendim.
Haklısınız oluyor da ben polisim.
Yok canım, ben daha dün gazetede okudum bakkal bey. Yani bir iş adamını kaçıran fidyeci polis çıkmış.
Sahte polis mi çıkmış?
Hayır, gerçek polis.
Gerçek polis mi çıkmış?
Evet.
Ne yapacağız peki şimdi?
Yürüyün bankaya gidelim.
Evet, bu para kesinlikle sahte.
İşte ben söylemiştim.
Hayır, ben de size inanıyorum. Fakat ben bu parayı bu bankadan çektim.
Buradan çektiğin ne malum?
Ha.
Bir dakika, dekontum var, dekontum var şekerim. İşte buyurun.
Bu dekontun patates baskısı olmadığı ne malum? Sizin bu memure kızla işbirliği içinde olmadığınız ne malum?
E bunun kız olduğu ne malum?
Ee, efendim size yardımcı olabilir miyim? Ben müdürüm.
Bunun müdür olduğu ne malum? Belki sahtekarlık yapan bir çete bunlar.
E, olabilir. Bakın bizim bir arkadaş da böyle yapmıştı. Ama vallahi ben müdürüm. Bakın izah edeyim. Eğer bu para bizim bankadan çıktıysa bu paranın bizim bankaya nasıl girdiğini biliyorsam adiyim.
Aa, müdüre bak, giren çıkandan haberi yok.
Ben tek tek bakıyorum, senin de bakman lazım.
Ayrıca bu bankanın gerçek banka olduğu ne malum? Ya içi boşaltılmış kof bir şeyse?
Senin polis olduğun ne malum?
Çok haklı. Biz de şüphelendik bunun polis olduğundan. Hatta ben bunun bakkal olduğundan bile şüphelendim.
Ben, ben bakkalım.
Hadi canım, ne malum piyasaya beyaz peynir yerine beyaz zehir sürmediğin, ha?
Ama şimdi ne alakası var Tavşan Hanım?
Ya bakın ne diyeceğim. En iyisi kaymakamlığa gidelim.
Yaz kızım. <clears throat> Birbirinden şikayetçi bu kalabalık grubun şikayetlerinin tek tek incelenmesine, para sahte midir değil midir? Banka banka mıdır? Bakkal bakkal mıdır? Polis polis midir? Kaymakam kaymakam mıdır? E, adalet görevlisi adalet görevlisi midir?
Ya hakimim, bunları böyle tek tek yazmasak da bir cümleyle suçlular ve sanıklar beyan ettikleri gibi kendileri midir desek olmaz mı?
He. Ha, hay akla bir yaşa. Öyle yaz kızım.
Tamam.
Bir de bunların araştırılması için bilirkişi heyetinin kurulmasına ve duruşmanın fi tarihine ertelenmesine karar verildi.
Aa, bu nasıl hakim arkadaşlar? Kendisi bilmiyor, daktilo kıza soruyor. Yani bilen birisini arıyor.
Evet, bakalım ki bu adalet adalet midir?
Susun be! Hepsini duyuyorum. Şüphelerinizde haksız sayılmazsınız. Onları da inceleriz. Ama susun!
Bakın ne diyeceğim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidelim, onlar araştırsın.
Avrupa olmaz. Onların bize karşı ön yargılı olmadığı ne malum? Bak hala içlerine almadılar bizi.
Aslında Dünya Bankası'na gidelim.
Ne alakası var Dünya Bankası'yla beyefendi? En iyisi Birleşmiş Milletler.
Susun! Ez cümle.
Bu ne biçim bir memlekettir? Bu ne biçim bir güvensizliktir? Bu ne biçim bir şeydir? Araştırılmasına karar verildi.
Araştıracaklar ama gerçeği bize söyleyecekleri ne malum?
Yoğurttan ayran olmaz, kara koç kurban olmaz. İnanmayın hep yalan, zillilerden dost olmaz. Yallah, yallah, yallah deyiver.
Ruhsatlı silah sayısındaki inanılmaz artış ruhunu teslim edenlerin sayısında patlamaya yol açıyor sayın seyirciler.
Nesrin ben çıkıyorum.
Cehennemin dibine kadar yolum var.
Anlamadım.
Girme sümsük.
Sümsük lafından hiç hoşlanmam. Ahmet Bey günaydın. Ahmet Bey.
Ne var?
Günaydın dedik.
Ya anladık. Sana da günaydın.
Hadi be Hikmet Efendi. Ne olursun. Bak çocuklar aç evde bekliyorlar. Ay başında kapatacağız söz.
Olmaz. Veresiye vere vere kalmadı kalmadı.
Bir sigara verir misin?
Vereyim abi, buyur.
Hikmet Efendi sen şimdi bana veresiye vermiyor musun?
Hayır, Ah, yapma, yapma.
Son sözün mü? Sen...
Yapma. Oo!
Ben bir şey görmedim. Hiçbir şey görmedim.
Tamam o zaman.
Üstü kalsın.
Beşiktaş, Beşiktaş. Geç abi geç. Beşiktaş, Beşiktaş, Beşiktaş. Beşiktaş.
Taksim'den geçer mi?
Geçmez abi.
Niye geçmez?
Geçeriz abi. Beşiktaş Taksim, Beşiktaş Taksim, Beşiktaş Taksim.
Belgeleriniz eksik. Tamamlayın öyle gelin.
Git gel git gel yeter be, bu ne be?
Ay niye bağırıyorsun sen yani? Çok şikayetçiysen kurtarayım. Dördüncü kata çıkacaksın.
Ama...
Vezne... Ne aması lan? Ne aması ha?
Tamam tamam.
Bugün git yarın gel.
Ya aman be siz de... Dikkat edin Şükran Hanım, biraz geç kalsam iş kazasına gidiyordunuz.
Herkes kendi işine baksın güzelim.
Ruhsatlı silah sahibi olmayı kolaylaştırdık. Şimdi bir milyon olan sayı yakında üç dört milyona çıkacak.
Acaba iyi mi ettik efendim?
Tabii iyi ettik. Hatta daha çok insana ruhsat vermeliyiz.
Niye ki efendim?
E, bütçe durmadan açık veriyor. Biz bu açığı kapatabilmek için olmadık vergiler çıkardık. Gene bir işe yaramadı. Demek ki nüfus fazla. Şimdi altmış beş milyon yerine yirmi beş milyon olsak hazinedeki para herkese rahat rahat yeter.
Ha onun için.
Elbette onun için. Silah ruhsatı almayı kolaylaştırmanın bu ortamda başka türlü bir izahı var mı?
Hey amigo.
Ne var lan sana?
Hey amigo. Ne var lan sana?
Haberleri izlediniz. İyi akşamlar.
Bizden ayrılmayın.